Hepinize merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şu anda evet sosyal bölümdeyim gördüğünüz gibi. Şu anda arkadaşlar canlı canlı Benan'la, hatta şu anda sesteyken mükemmel bir şekilde World'ün ağzını burnunu kırıyoruz ve cidden Benan'ı trollüyoruz ve Benan'a kışkırtma yapıyoruz arkadaşlar. Böyle daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sol altta yazan World'de de gidip donate atabilirsiniz arkadaşlar. Oradaki donate'leri de videoya koyuyorum biliyorsunuz. Sağ altta yazan Instagram'dan da bana ulaşabilirsiniz ve DL alımı için oradan yazabilirsiniz. Oradan da DL satış yapıyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar birazdan başlayacağız. Başlamadan önce her videoda çekiliş olduğu gibi bu videoda çekiliş var arkadaşlar. Bu videoda arkadaşlar bir 50 WL çekiliş var. O yüzden biraz da intro gelecek. Oradaki şartları da yapmayı unutmayın. Yani aşağı yorumlara Grow ID'nizi, World Name'inizi yazın. Video like atın. Abone olun ve bildirimleri açın arkadaşlar. Biz de bir Devil ailesiyiz ve sağ üstteki Devil kanallarının da linklerini zaten koyuyorum. Oradan da onlara ulaşabilirsiniz. Benan'a veya Lukarix'e de abone olabilirsiniz yani. Şimdi intro gelsin ve videoya geçelim. Allah Allah, benim Lukarix World'de neden aksesim yok acaba?
Oğlum hadi video çekeceğiz daha ya.
Çekeriz birazdan kanka, azıcık dur. Benim Lukarix World'un akses desene.
Ha aksesi.
Ciddiyim kanka.
Seri access.
Kanka bu World'u onarayım ya. Harbiden bir şey yapma da bu World'u.
Kanka olsun, sen bir aksesle beni. Yok yok.
Aga bu Word ne böyle amına koyayım? Arka plana bak.
Aksesleyeyim.
Seri bana da bir access yollarsın.
Yapma.
<laughs> Bir şey yapmıyorum.
Ha bunlar lazım olacak oğlum, bekleyin ya.
O World'un ağzına sıçmışlar biliyor musun?
Ya oğlum nasıl sıçtılar be, anlatsam anlatsam.
Niye böyle oldu World?
Oğlum hadi video çekeceğiz hadi.
Beren bana özelden yazsana şeyin adını, koltuğun adını.
Beran ne çekeceğiz?
Bu Black Leather dünyası git bak meslek atıyorum.
Bile ya şey at, hayır hayır. Discord'dan yaz bakıyorum. Oyundan bakamıyorum ben.
Lukarix duyuruları attım, bir daha baksana.
Kanka atmayalım ya.
Niye oğlum? Yani bence onun da bir suçu yok çok.
Yapamaz çocuklar. Benan
Hı.
şimdi altta atamıyorum. MSG at, Rego atacağım.
<laughs> Beran sosyalin dizaynına kaç TL verdin? Bizim Türkçe'de yapman lazım.
Benan.
Efendim.
Sosyalin dizaynına kaç TL verdin? Bizim Türkçe'de yapman lazım.
Attı mı MSG?
Ne?
Alo.
Sosyal atmıyor.
Benan kanka kaç TL verdin Türkçenin dizaynına? Ay sosyalin dizaynına.
Bu mu?
Bilmiyorum ben.
2 DL'si var mıdır?
Ben 50 vele ver.
Bilmiyorum, vardır.
Var mıdır?
Vardır.
Burayı şeyde yapmamız lazım, Türkçe'de. Biz değiştirdik ya World'ı.
Ben
Oğlum hadi al.
kanka 50 vele ver.
Oğlum neden 50 WL vereyim?
Luka desteğe çağırıyorlar beni. Gelsene ben. Ciddiyim bu arada. Oo, what the fuck?
Ne oldu?
Ben onu çağır diyor.
Hı.
Gözleri çok güzel.
<laughs> Tövbe tövbe.
<laughs> Ne diyorsun lan?
Alper sen nereden görüyorsun lan?
Görmüyorum kanka.
Oğlum çok pahalı ya.
Oğlum şuraya yanlışlıkla küfür yazdım ya lan.
Bak dedim.
Evet.
Hangi World'desiniz Benan?
Luka destek.
Luka destek.
MSG at bize gerek ya.
Bak diyor. Luka destek.
MSG atsana bana.
Ya Luka destek. LUKA destek.
Atsana kanka bana da ya.
Bekle.
Oğlum Luka destek.
Bana da at Alper.
<laughs> Allah Allah.
Oğlum Luka destek ha.
Alper bana da at Alper.
Allah Allah.
Atacağım şimdi. Kanka benimki girmiyor şu an.
At at. Geldim. At.
Benimki giriyor.
At lan.
Efendim.
Ah geldim.
<laughs>
Luka destek. Lan niye girmiyor lan? Luka destek. Ne var kanka?
Amathus.
Efendim.
Dı dı dı.
Luka destek gel.
Aa bir dakika, benim weather'ım neredeydi?
Sosyalden trollüyorlar dünyayı diye MSG geldi.
Ne?
Ne? Nasıl?
Loka destek mi? Geldim. Ne oldu?
Bu ne oğlum?
Kim yaptı lan?
Ne trollemesi?
Kim ne yapıyor?
Kanka bir şey söyleyeceğim. Şu girişteki kristal blokları kırsak ne oluyor?
Oğlum girişi.
Kırsana Amathus, neyi bekliyorsun?
<laughs>
Kır kır Amathus, kır çabuk kır.
Ben
Bize eksiz veren de şey. Ya.
Ben
<laughs> Lan oğlum.
Kır kır her yeri kır.
evimi dedim.
videodayım. <laughs> Videodayım.
Kır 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 kır.
Hayır hayır. Parmak kırın beyler.
Aa! Oğlum.
Kırın beyler.
Yetişemedim ya.
Oğlum ya. Daha çok oyalayabilirdik biliyor musunuz?
Oğlum kim o MSG? Tam bizden değil o.
O meslek.
Neyse ben artık temizlersin kanka.
Oğlum bu ne?
Oğlum bu ne?
<laughs>
Oğlum dalga mı geçiyorsunuz?
Artık temizlersin. Ne demek istiyorsun bir de?
Oğlum bu ne? Yapacaksınız bu arada bu dünyayı. Bu ne, dalga mı geçiyorsunuz oğlum?
<laughs> Çocuk hala VIP bu videolar.
<laughs>
O kaç TL zarar açtınız şu an. Lan bu ne?
Throxy tarafından
Kapılar her tarafa çık.
<laughs> eklendiniz.
<laughs> Kullansana bir. <laughs>
Kaç like gelsin? Kaç like gelsin?
Ya oğlum ya yapacağım size access veren de biliyordum oğlum ben. <laughs> Yok lan access size.
Kanka artık yaparsın öldü.
Valla dünya tek başıma gidiyor. Bu ne ya?
Ne güzel içerik çıktı bana da.
Oğlum kıracaksınız bunları.
Ben de okumadım.
Sabahtan beri
Benim alakam yok Benan.
Ben elimi sürmedim.
ama ben şimdi video çekecektim, şey çektim. Tövbe tövbe.
Elimi sürmedim.
Benan benim alakam var mı? Bir dakika Alper, benim alakam var
Güzel oldu.
Yapacağınız bir şey ya.
mıydı?
Full Alper'e.
Ya kanka Lukarix aslında yani
Ama kristallerin tanesi 9 de.
aslında ben de bir şey yapmadım ama yani kanka artık World düzeltirsin.
Abi tüm suç Berk'in bu arada.
World'ü düzeltirsin artık, kırarsın yani rakları.
Kanka Berk yaptı, Berk.
Elimi sürmedim.
Kanka bir de üstlere de rak koymuşlar. Bunun hakkında ne düşünüyorsun?
Bu arada tüm kristal bloklara Yiğit kırdı, onu söyleyeyim.
Yo öyle bir şey yapmadım.
Kanka çok kötü olmuş. Harbi çok kötü olmuş.
Oğlum
Elimi sürmedim bak, elimi sürmedim.
Gerçekten üzüldüm bu arada.
Aksesini verir misin?
Kaç TL gitti?
yapacağım şey.
Oğlum
Lan minimod kimde?
Ne kadar zarar olmuştur?
Benan X versene.
<laughs>
He vereyim eksi. Bak verdim.
Minimod kimde harbiden?
Bilmiyorum.
Kanka üstte de rak koymuşlar. Bunları nasıl kıracağız?
Minimod pahalı bir şey mi?
Oğlum ya.
Minimod pahalı bir şey mi Alper?
Kanka minimod.
Lan adam bir hala bu VIP diyor lan.
<laughs> Minimod'u artık bilmiyorum ne yapacağız.
Ağlıyor. Oğlum bu blokların hepsine teker teker boya
Minimod pahalı bir şey mi Benan?
Tamam beyler.
vardı.
Biz
Dur dur. Videoyu kapatma, son bir şey yapalım.
Satmazsın ama.
Lukarix'e gelin.
<laughs> Aynen çok mantıklı. Kanka Lukarix'e gelin.
He ne yapacağım?
Kanka ben şu minimodu satayım mı hazır videodayken?
Oğlum mal mısın?
Gelin
No problem
bana
abi sol tarafa.
bakalım.
satsana, bana
Geliyorum kanka bir dakika.
Oğlum yapmıyorsun öyle bir şey.
satsana. Bana sat, bana.
Geliyorum bir dakika.
Kaç vele ki bu?
Bilmiyorum. 10 VL'yi alırım.
Geliyorum hemen.
10 VL'yi alırım.
Lan sen buraya kimsin?
Bu miniye gidelim. Bu mini moda gidelim.
Geliyorum kankacığım bir dakika bekle. Kanka bekle.
Oğlum kendi dünyasını koymuş lan.
Tam mini moda gidiyorum.
Kanka kaç TL, kaç verilik bir zarar olmuştur ben karşılayayım ben.
Oğlum.
Bu mini moda gidiyorum aga. La Alper bu mini moda gel de. İzle.
Sen MSG attığım yere gel Lukarix.
Not.
2 o galiba.
Gel.
Ya bu ne ya?
Alper mesaj yazsana. Hangi?
Let's go, let's go, let's go. Abi burada mı satılıyor şimdi bunları?
Evet.
Oğlum bu dünya yapacaksınız orada eski halini.
Yaparız kanka ya. Videoyu kapattım.
Şunları topla şunları.
Birazdan videonun bitişini çekeceğim.
Oğlum çekeceğiniz video cidden.
Kanka mini mod kaç böyle Benan?
Kanka ne bileyim yani bizde kurgu yok sonuçta.
Oğlum satma lan minimum mal mısın?
Kanka kaç öyle ki?
Değil mi yani?
Oğlum gel koy mini modum al mısın?
Tam kaç vele kaç vele onu soruyorum.
Yani sonuçta bizde kurgu olmaz yani, bizde biz Devil ailesiyiz. Yani bizde kurgu olmaz kardeşim.
Kurgu yok.
Yani bir zahmet değil mi?
Kanka birazcık kırsa mıydın ya? Değerli şeyler var.
Beren kaç like gelir sence bu videoya? İzlenir mi sence?
Şunu şunu Alper. Alper şunu.
Bence dislike gel.
<laughs> Yok, dislike gelmez, benim izleyicilerim dislike atmaz.
Alper. Alper şunu. Alper. Alper.
Emin misin?
Şunu. Evet seri. Sonra aşağıda bir tane şey var bak. Şeyler var sol tarafta bir delilik.
Tamam kanka, halledeceğim. Çok mantıklı. Evet.
Oğlum ne yapıyorsunuz ya?
Tam
Ve elimi sürmedi.
Nereye?
envanterin yok. Sal onları. Onlar ucuz zaten.
Okey.
Alper'e mi öldün?
Mesaj yazsana Alper. Alper, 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 Alper.
Throxy parkur gel. Throxy parkur. Şunlar bir şeyler var mıdır?
Yoktur ya. Boştur onlar. Sen o itemi aldın mı yalnız, almadın mı? Sen onu...
Şunları kır, şunları kır, şunları kır.
Neyleri? Benan?
Sağ tarafta şeyler var ya.
Benan?
Şunlar, şunlar.
Efendim.
Ne diyor bu?
Ya onlardan Throxy parkurdan bahsediyorum aga. Çocuk trollemiş ya. Şunları kır, şunları.
Neyleri? Ha, çok mantıklı.
Lan Alper mesaj at, mesaj at.
Hah, aynen.
Aa, adam donate attı lan böyle.
Vay be.
Adam be.
Kır kır ya. Zaten çocuk yapacakmış tekrar.
Benim adım Throxy. Throxy hey yo.
Alper mesaj yazsana oğlum.
Allah. Atıyorum kanka.
Amathus, Lukarix Growtopia kanalına abone oldu mu kardeşim?
Evet Lukarix Throxy Growtopia kanalına abone olmayan kaldı mı orada? Berk.
Bence Lukarix'e de abone olsunlar kanka.
Berk sence kalmış mıdır Berk?
<laughs> Bana sikeyim ne oluyor? Pardon beyler.
Berk sence kalmış mıdır?
<laughs> Almamış abi.
Throxy'ye abone olmayan yoktur değil mi?
Abi Lukarix'e var.
Oğlum dünya bu haldeyken bile VIP satıyorum ya.
<laughs> Helal olsun vallahi sana, kralsın be kanka.
Helal lan sana.
Kralsın.
Helal oğlum. İyi iş yapıyor ha sen.
Harbiden.
YouTube senden soruluyor bu arada.
<laughs> Bayağı bayağı iyi.
Bunu öğrendim.
Büyük adamsın abi. Bundan sonra YouTube'a devam et.
<laughs>
Oğlum malsınız lan.
<laughs>
Kanka ben mini modu satıyorum, hakkını helal et.
Oğlum saçmalama.
Benan o kadar salaksın ki Benan.
Hayır.
Ne hayır?
Hayır.
Ne hayır?
Ya.
<laughs> Geldi. Geldi.
Oğlum malsınız.
Merhaba.
<laughs>
Ya.
<laughs>
Şimdi aklına geldi. <laughs>
Merhaba.
Daha yeni Daha yeni.
Oh my god. Access gitti. Access gitti.
Merhaba.
I'm crying bro.
Bundan yaklaşık
Ya
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because.
bir sene önce beni ağlatacak kadar bir kışkırtma yapmıştın, hatırlıyor musun?
oğlum. Ya oğlum ya.
Benan.
Oğlum bu ne lan, mal mısınız?
Artık nasıl yaparsın bilmiyorum. Bir kakırmaya başla kanka beni. Bakalım kaç vuruşta kırılıyormuş. Sen Lukarix'in videosunda söylüyordun ya.
Aynen.
1, 2, 3.
Ha aynen abi aynen.
<laughs>
Bırakıyorum lan bunu.
Veli kırıyor.
Ne?
This is not okay. This needs to stop now. This is cancer. This is so much cancer that I can feel the tumors growing on my back. And it's weighing down heavy on me, and it's not okay. Can you help a nigga out and just stop this? Please?
Tamam. <laughs>
<laughs> Kanka buradaki şeyi çaldım nedir? Kaç veriydi background?
Ya oğlum.
Kanka onu bana hediye etsene. Bana hediye etsene.
Lan sen benimkini almadın mı zaten?
Ben sana geri verdim. Bana hediye et onu.
Lan Donate Box'a dokunmadınız değil mi?
Yok.
Yo. Ben dokunmadım da dokunmadık.
Aa, onlar aklıma gelmedi.
Ya dedim bir şey yoktur dedin ama.
Neyse arkadaşlar, şimdi biz Benan'ın gönlünü alırız zaten. O yüzden dislike atmanızı hiç tavsiye etmiyorum. Videonun sonuna gel.
Yaptıracağım mı böyle?
<laughs> O yüzden arkadaşlar şu anda videonun sonuna geldik. Her videonun sonunda söylediğim gibi arkadaşlar sağ alttan bıraktığım Instagram'dan <laughs> DL satın alabilirsiniz.
Ya oğlum bu ne ya?
Sol altta yazdığım Throxy Donate World'üne de donate'lerinizi beklerim. Her videoda okunduğu gibi okuyacağım arkadaşlar. O yüzden Devil Discord'una, yani Devil Team'imize gelip siz de bizimle eğlenmek istiyorsanız da aşağıdan bıraktığım Devil'in Discord grubuna gelmeyi asla unutmayın ve Facebook grubu açtık biliyorsunuz. Şu an bir sürü <laughs> reklam yapıyorum. İşte arkadaşlar Facebook grubunda gelmeyi unutmayın. Orada 100 üye olduğumuzda arkadaşlar. Yok kanka abartmayalım. <laughs> Berk çağırmış efsane VL World'üne, buraya da kıralım diyor. <laughs> Yok kanka videonun sonuna geldik.
Yok yok, şaka yaptım abi. Burayı da
Oğlum ya.
Arkadaşlar Facebook'a da gelmeyi unutmayın. Bir dakika bitireyim. 100 üye olduğumuzda 2 DL'de çekiliş orada yapacağız. Lukarix'in kanalına da abone olmayı unutmuyoruz. Güzel bir eğlenceli video oldu. Mükemmel videolar gelmeye devam edecek. Allah sizi koronavirüsünden korusun. O yüzden like atmayı ve abone olmayı, bildirimleri açmayı, bu videonun çekilişine katılmayı unutmuyoruz. Görüşmek üzere, hoşçakalın.
<laughs> Amin.
Throxy sunar. Throxy ve Devil sunar. Bay bay.
Life could be a dream if I could take you up in paradise up above. If you would tell me I'm the only one that you love, life could be a dream, sweetheart. Hello, hello again.